Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle isteklerimi paylaşıyorum. Part 1. Arkadaşlar bu benim kanalım Toca Life Eylül. <laughs> 156 abone. Bugün yeni bir şey paylaşmıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda hiç okumak istemiyorum. Moralim sıfır çünkü. Neyse. Arkadaşlar bugün ben video izliyordum ve karşıma ne çıktı arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar herkese böyle iyi ki varsın şeyleri çıkıyor da. Arkadaşlar benim şu videoma iyi ki varsın şeyini yaparsanız gerçekten biraz sevinirim arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Çünkü herkes edit yapacağım da bana iyi ki varsın editini yapabilir misiniz? Benimle ilgili editler yapmak isterseniz de ben zaten yorumlara falan yani kanalınızdan bakabilirim. Ama arkadaşlar ben edit yapmak istiyorum ama iyi ki varsın yok yani, o yüzden yapamıyorum. Rica etsem siz bana iyi ki varsın yapar mısınız? Şu kızın yorumunu hemen okuyorum. Şu an beni videoda gösterdiğin için teşekkür ederim. Ama benim kanalım yok. Kesinlikle kanalın olduğunda da seni takip ederdim zaten. Gerçekten çok tatlısın. Peki sana bir şey sormak istiyorum da. Arkadaşlar bir de size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar benim kardeşim Toca Boca yükledi. Ama arkadaşlar hileli eşyalar yok yani. Parasız eşyalar var. Siz bunu nasıl düzeltiyorsunuz ya? Yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü ben de düzeltmek istiyorum ama arkadaşlar bir türlü düzelmiyor. Şu kızı da çok sevdim. Çok tatlı. Değil mi? <coughs> Bir şey daha göstermek istiyorum. Şu kızın ben ağzını yiyeyim gerçekten.
çocuklar, hadi hadi hadi.
Ay şu Elif Su bayrağı göresim bile yok ya.
Sizi karne günü hazırlamalıyım. Çabuk olun.
Bu videoda emek var ama sen bunun farkında değilsin. Hemen beğeniyorum. Farkında değilsin. Bu videonun konusu seni hiç alakadar etmez. Sen benim canımsın. Eylül Sevinç Cihan 8156. Arkadaşlar bu arada adımızın aynı olması. Gerçekten şu anda çok sevindim. Sen de çok tatlısın. Tabii şu Elif Su Bayrak hariç. Arkadaşlar bana ne yazmış? Allah aşkına bir bakar mısınız? Hemen bir göstereyim.
Hadi çocuklar, hadi hadi hadi.
Ama arkadaşlar iyi ki varsın efekt şeyini bekliyorum. Şöyle ben hemen göstereyim. Bu benimki değil. Bekleyin arkadaşlar. Hemen kendime bir bakayım. Arkadaşlar bana gıcık yazmış. Sensin o gıcık yazmışım. Hak ettiğini aldın mı? Ben böyle bir şey yapmadım. Gıcık da sensin. Kendini beğenmiş gıcık. Sizce iyi yapmış mıyım? Yorumlara yazın. Ama arkadaşlar ben ona bir şey demedim yani. Ben sadece kendi videolarımı çekiyorum. Atıyorum. Kız bana kendisi bulaştı arkadaşlar. Sizce ben mi haklıyım yoksa Elif Su Bayrak mı? Elif Su Bayrak diyenler Nerede ya da beğenmesin. Hiçbir şey yapmayın onun yüzünden. Mesela ben haklıyım diyenler abone olup beğensin. O haklı diye o haksız. Ay, ben ne saçmalıyorum? Valla ben de saçmalıyorum. Neyse arkadaşlar, kanala abone olun. İyi ki varsın da yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ama şöyle bir yorumlara bir göz atayım hani. Şöyle bir yorumlara göz atayım. Birazcık bakayım. Ne?
Neyse, ne yazayım?
5. bölümde fakir zengin olsun, zengin de fakir olsun.
Neyse.
Çok tatlısın, tabii ki yaparım.
Şunu kapatayım da.
Sonra ben mükemmel, sen daha mükemmelsin tabii ki.
Ne hazırlasam acaba?
Kalpler koymuş, sen daha kalpsin. Çok güzel, 5. bölüm de gelsin, sen de harikasın bu arada.
Allah'ın cezası sabah olmuş. Kalkmış mı?
Arkadaşlar şunları niye cevaplamıyorum? Çünkü bunları ben yazdım. Yani benim annemin kanalı o. Arkadaşlar annemin kanalını biraz yüksek yapalım ya.
Ne var be, öcü görmüş gibi.
İkiye bakıyorum hemen. Buna da bakıyorum.
İyi seyirler.
Arkadaşlar diğer videolarıma da şey istiyorum, yani yorum istiyorum. Bir şey diyeceğim. Benim adım da Damla. Maalesef benim adım Damla değil ama üzgünüm. Ama Damla ismi gerçekten çok güzel. Damla yüzünü göster. Benim adım Eylül. Çok güzel. Sen daha çok güzelsin. Bir saniye, Asya'yı tanıyor musun ve Alaç'tan mısın? Ben Asya'yı tanımıyorum. Kalpler koymuş. Sen daha kalpsin. Asya diye arkadaşım var mıydı? Sonra küstünüz mü? Asya diye arkadaşım yok. Yani yanıt. Bilmem. Eylül ablayı seven kaç kişiyiz? Bu kız bilmem yazmış. Tam 558. Çok tatlısın. Ama artık 558 değiliz. Daha yükseğiz. Yani 256. Arkadaşlar 300 olduğumuzda gerçekten bütün videoların karakterlerini toplayıp büyük bir kutlama yapacağım. O yüzden 300'e hemen varalım istiyorum. Şöyle yine bir göz atıyorum. Birinci bölüm gerçekten çok güzel arkadaşlar. Size katılıyorum. Bu aralar video gelmiyor. Yapsam mı? Eylül abla zengin aileye hizmet yapsan. Ya ben senin Eylül abla değilsin yiyeyim ya. Ne kadar tatlısın sen. Tabii ki yaparım. Çok istiyorlar, yaparım ya. Şöyle kalpler koymuş. Videoların çok güzel Eylül abla. Sen daha güzelsin tabii ki de. Şöyle yine bir baktım. 27 abone. Arkadaşlar ben bunu sevinçten kutladım o yüzden.
Damla şu an yolda gelecek. Beraber buraya süsleyeceğiz.
Hiç izlenmiyordum. Birden 27 abone olduğum için çok heyecanlanmıştım o yüzden.
Değil mi ya? Evet.
Bakalım. Abla 144 abonem var. 27 aboneyi niye kutluyorsun? Haklı kız. Sonradan 27 abone olduğum için olabilir. Kızlar gecesi artık çok eğlendik arkadaşlar.
Da doldursana.
Arkadaşlar ben artık şey yapmayı öğrendim bu arada. Ben size de göstereyim isterseniz. Henüz yorum yok. Arkadaşlar yorum atın ya. Yorum istiyorum. Neyse arkadaşlar, iyi ki varsın efektini yapıyorum. Bir de benimle alakalı edit yaptıysanız yorumlara kanalınızı yazın da bakayım. Bay bay.